Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız Dizi Yıldızları kanalımı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Acaba sizler de Halil ve Sıla'nın birlikteliğini beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız yorumlar kısmında düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyiciler. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum.